Şöyle hemen <laughs> aşağıyı göstereyim. Aşağısı da direkt uçurum yani.
Hayda, yol kapalı, ağaç düşmüş. Hatun dikkat et hatun. Dünyadan bildiriyoruz da efsane anlardan biri.
Günaydın güzel dostlar. Türkiye turundaki kırk beşinci ilimiz olan Sakarya'ya geldik. Şu an güneşimiz Sapanca Gölü'nün üzerine ışınlarını bırakıyorken biz de bu gölün eşsiz manzarasıyla güne başladık. Sakarya'da belki de hiç bilmediğiniz, daha önce hiç gitmediğiniz inanılmaz güzel yerler seçtik kendimize. Eğer hazırsanız dünyadan bildiriyoruz başlasın. Merhaba, ben Zeliha.
Ben Okan.
bir Nisan iki bin on dokuzda önce Türkiye sonra Dünya turu için yollara çıkmış iki deliyiz.
Meraklıları için yaşadığımız tüm deneyimleri YouTube kanalımızdan paylaşıyoruz.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ayrıca katıl butonuyla beraber Çam Sakızı Çoban Armağanı seyahatimize destek olabilirsiniz.
Keyifli seyirler.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Kırkpınar konaklarına geldik arkadaşlar. Burada mimarlar hakikaten çok çarpıcı. Gözünüzü alıyor ister istemez. Bakıyorsunuz, ediyorsunuz. Fotoğraf çekilmek için de güzel bir yer. Arapların daha fazla geldiği bir yer gibi gözüküyor. Çünkü tabelalarda bile her şey Arapça yazıyor. Çok enteresan abi. Daha önceki bölümlerde de konuştuk abi. Antalya'da Kiril alfabesi. Buralarda biraz da Karadeniz bölgesi de Arapçaya dönmüş gibi. Gelen turistlere kendi dilimizi öğretmemek için sanki elimizden gelen her şeyi yapıyormuşuz gibi <laughs> oluyor. Bir yabancı ülkeye gittiğinizde ya İngilizce konuşuyorsunuz ya da o ülkenin dilini anlamaya çalışıyorsunuz ama biz biraz daha herhalde misafirperver olduğumuzdan mütevellit biraz daha rahat hissetmeleri açısından elimizden geleni yapmışız diyelim. Bakalım biraz daha sağda solda neler var. Kırkpınar evleri hakikaten sabah sabah gözümüzü gönlümüzü açtı.
İstanbul Dere'ye geldik dostlar. Biz susalım, atmosfer konuşsun yani. O kadar güzel ve oksijeni bol bir yer burası. Yine iklim değiştirir gibi olduk dostlar. Sapanca'da merkezi yerler biraz daha sıcakken burada hem akarsuyun olmasıyla beraber hem de böyle vadilerin ortasında kaldığımız için hava birazcık serin burada. Hatta böyle ellerimiz buz tuttu şimdiden. Dere boyunca da böyle güzel mekanları bulabileceğiniz bir yer. Hem oturup çayınızı kahvenizi içip hem de güzel oksijeni içinize çekebilirsiniz.
Fark ettiyseniz arkadaşlar hala da etrafta kar var. Mart ayında geldik biz buraya. Öyle benim gibi ince giyinirseniz Yiğit Anadolu çocuğu hesabı yanılırsınız. Tavsiye etmem. Ben şu an üşüyorum yani, bayağı bir üşüyorum.
Yaz aylarında buranın atmosferi daha farklı olabilir dostlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz gibi oturma yerleri de var. Hem tepedesiniz, hem doğanın ortasındasınız, hem bir yandan dere akıyor. Güzel anlar yaşamanıza sebep olabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Yolunuz bu tarafa düşerse uğrayın mutlaka. Derenin yanında bayağı bir donduktan sonra hemen yol kenarından geçiyorduk. Bir tane şömine gördük. Ateş resmen bizi böyle içeriye doğru çekti. <laughs> Geldik içeriye oturduk. Kimse de yok ama <laughs> takılıyoruz burada. Bayağı bir üşümüşüz ya. İyi geldi, böyle ısındık. İşte aşağıda bahsettiğim mekanlar bu şekildeydi. Kış aylarında gelirseniz de böyle güzellikleri var mekanların. Hem ısınıp hem de doğanın tadını çıkartabilirsiniz.
Adapazarı'na doğru giderken arkadaşlar Serdivan ilçesine bağlı Beşköprü'yü de ziyaret edelim dedik ama maalesef tadilattan dolayı içeri giriş olmuyor. Ancak kenardan kıyı köşeden bir iki görüntü alacağız ama şimdi tarihçesini biraz anlattığımda Google'dan aldığım fotoğraflarla desteklemeye çalışacağım mümkün olduğunca. Hiç görmeyenler için ilginç bir deneyim olabilir. Justinianus Köprüsü veya Sangarius Köprüsü halk arasında Beşköprü olarak geçiyor. Türkiye'de geç Roma döneminden kalma Sakarya Nehri üzerinde bir taş köprü burası. Yapı Doğu Roma İmparatoru Justinianus tarafından imparatorluğun doğu vilayetleri arasında ulaşımı kolaylaştırmak için inşa ettirilmiş. Neredeyse dört yüz otuz metre uzunluğundaki köprü dev ölçüleri nedeniyle dönemin yazar ve şairlerin eserlerine konu olmuş. iki bin on sekizde UNESCO tarafından Dünya Mirası geçici listesine eklenmiş. Enteresan bir yer arkadaşlar. Gezip görmeyi çok isterdik. Yani buraya gelmeden önce hedeflerimizden biriydi. Sağlık olsun, ne yapalım ama bir dahaki sefere gelirsek tadını çıkarmaya çalışırız artık.
Sakarya merkezde Çark Caddesi'ne geldik. Burası Sakarya'nın en popüler caddelerinden bir tanesi. Sanırım burası bayağı bir kalabalık yer. Yalnız pandemi sürecinden dolayı çok az kişi var ve çoğu mekanda kapalı dostlar.
Sakarya biz geldiğimizde riskli şehirlerden biri olarak gözüküyordu arkadaşlar. Ve dolayısıyla biz de seyahatimizin rotasını değiştirip biraz daha böyle ormana, parklara falan atalım dedik kendimizi. Kent Park'a geldik arkadaşlar. Gayet güzel, sevimli kuşların şarkılarıyla karşılandık burada. Tabii şehir halkının canı sıkıldığı zaman biraz da ferahlamak için direkt adım attığı yerlerden biri olsa gerek. Yalnız bir konuda negatif düşünceye kapıldım. Şöyle ki havuzun içi çok pis. Yazık ediyoruz kendimize. Şöyle bir insanoğlu tarihine baktığın zaman hiçbir zaman zaten doğanın değerini bilmemişiz. Hemen hemen birçok şehirde bununla karşılaşıyoruz ama yine görünce de insan üzülüyor, üzülmüyor değil yani. Yazık ya, bu kadar güzel yer yapmışsın. Niye bunlar pis kalıyor ki burası, değil mi? İkidir değirmen görüyoruz ve her tarafta da çark yazıyor. Az önce Çark Caddesi'ne dolaşmıştık. Hemen şurada bir tarihçe var. Paylaşayım sizlerle, ben de okuyorken sıcağı sıcağına. bin beş yüz seksen bir bin beş yüz seksen beş tarihler arasında çark suyu üzerine bir değirmen yapılmış. bin yedi yüz yirmi dört yılında ise Adapazarı hayırsever Deveoğlu Mustafa tarafından bu değirmenin yerine yapılan çark, Adapazarı halkının düzenli içme suyuna kavuşmasını sağlamış. Bu çark ihtiyaçları karşılamakta yetersiz kalınca bin sekiz yüz doksan dört yılında dönemin Adapazarı Kaymakamı Mehmet Nüzhet Bey tarafından günün modern mimarisiyle yeniden inşa ettirilerek işlevini yitirdiği bin dokuz yüz elli beş yılına kadar kullanılmış. Ondan dolayı da buraya bir sembol olarak bırakmışlar. Arkamda gördüğünüz çark. Hakikaten acayip dedik. Ya nedir bu? Hani mesela bak buraya çark diye bakıyorlarmış. Biz değirmen anladık ilk başta. Daha da kötü bir şey söyleyeyim. Ben ilk Luna Park zannettim abi. <laughs> Dönme dolap mı dedim ya. Güzel sembolmüş ama. Öğrenmek de bizim hoşumuza gitti.
Orman Park'a geldik. Yalnız tadilat olduğundan dolayı tam oturmamış bir dönemine denk geldik sanırım. Burada dolaşırken birazcık neden buraya Adapazarı demişler. Biz merak ettik, araştırdık. Sizlerle de paylaşalım istedik. Orhan Gazi'nin kumandanlarından Konur Alp tarafından Tığcılar ismiyle köy olarak kurulmuş. Sonradan Sakarya'nın iki kolu arasında bir ada durumunda olduğu için Adaköy, Ada Karyesi, pazar kurulduğundan dolayı da Adapazarı denmiş buraya dostlar.
Nacizane abi, kardeş, arkadaş ne tavsiyesi olarak kabul ederseniz edin. Arkadaşlar bir şeyi çok fazla istemeyin derim. En azından bu benim için geçerli. Yani neyi çok fazla istediysem bu sıkıntı oldu. Farkındaysanız üç beş videodur Marmara turundayız. Edirne'den başladık, işte İstanbul'a gittik, Kocaeli, şimdi de Sakarya. En çok görmek istediğim yer şu arkamdaki Acarlar Longozuydu. Aslında normalinde olan işte şu an ekranda gördüğünüz arkadaşlar. Maalesef gelip gördük ki burası berbat bir halde. Üzüldük. Yani biraz canımız yanmadı değil. Çünkü en çok istediğim yerlerden biriydi burası. Maalesef olmadı, artık yapacak bir şey yok. Tamam, mevsimi vardı bunun. Nilüferlerin çıkması için de Nisan Mayıs aylarını beklemek gerekiyordu. Biraz erken geldik doğrudur ama bu kadar kötü bulacağımız da hiç aklımıza gelmezdi yani. Üzüldüm ya, sinirden gülüyorum valla. Ya bir sigara yaktım artık, moralim o kadar bozuldu ki. <laughs> Sigara içmeyen adam böyle başım ağrıdı yani.
Biz yolda pozitif bakmayı da öğrendik. Mesela burada bir hayvan dostumuzu gördük. <laughs> Onu mıncıklamak mesela <laughs> çok iyi geldi şu anda. Daha düzgün bir zamanda biz bu araya mutlaka gelmeyi istiyoruz. Bungalov'dan yapılma evler var. Ahşaptan çok hoşumuza gitti. Doğru zamanda geldiğimizde buranın çok güzel olduğu belli. Ama böyle şanssızlıklar da olabiliyor seyahatlerde. Yapacak bir şey yok.
Maden Deresi'ne geldik dostlar. Hemen arkamda gördüğünüz gibi böyle bir güzellik karşıladı sizi. Şimdi kış ayında geldiğimiz için yollar birazcık çamurluydu. Yine de gelirken dikkat etmek lazım. Şelalelerin üst tarafta olduğu söylendi. Burası bayağı bir geniş alana sahip. Sağlı sollu böyle güzel güzel evler de var. Bizden başka hiç kimse yok burada. Bir tane çift gördük. Onlara sorduk işte şelaleler nerede diye. Onlar da yolun bayağı bir zorlu olduğunu, çamurlu olduğunu ve kaydığını söyledi. Ama olsun, biz yine de buraya gelmişken o güzelliği görmek istiyoruz. Şimdi şelalelerin olduğu yere doğru gideceğiz.
Gezerken yerde birkaç tane kuru sıkı mermisi falan gördük. Ya abi Allah aşkına ne işiniz var silahlarla ya? Manyak mısınız be kardeşim? Silahın kime ne faydası olmuş? Aman abi aman dikkat edelim arkadaşlar, dikkat edelim, sıkıntılı. Kuru sıkı muru sıkı demeyelim abi, işte alışınca ondan sonra böyle toplum oluyor, çıkıyoruz. Dikkat edelim lütfen.
Yolu da bulduk ama kime sorduysak dikkat edin düşmeyin diye uyarıda bulundu bize. O yüzden merakımız gitgide daha da arttı. Bakalım nasıl bir yere gideceğiz. Gittiğimiz yerde bir mağara olduğu da söyleniyor. Eğer bulabilirsek tabii ki oralara da uğrayacağız. Resmen şelalenin yolunu gizlemişler gibi çok zor bulduk. Hakikaten yollar da bayağı bir kayıyor. Hatta bir tane ağaç yola devrilmiş böyle. Üzerinden bile zor geçtik. Çamurlar biraz kayıyor ama yine de heyecanımızı yenemiyoruz. O yüzden yukarıya çıkacağız ve o şelaleleri göreceğiz. Yol çok dar dostlar. Şöyle hemen <laughs> aşağıyı göstereyim. Aşağısı da direkt uçurum yani. Ayağınız birden kaysa direkt kendinizi aşağıda bulabilirsiniz. Uh, bayağı tehlikeli işler yapıyoruz ama böylesi de keyifli oluyor ya. <laughs>
Mağaraları bulduk. İçinden geçtiğinde şelale önümüze çıkacak diye söylediler. Acayip bir yer hakikaten. Yalnız nasıl oymuşlarsa bu içini mağarayı. Akabinde de şelaleye çıkıyor falan. Çok enteresan. Hadi beraber girelim mağaraya. Evet giriyoruz, bakalım ne var ne yok burada. Tabi yerler bayağı kaygan, sıkıntılı. İşin en tuhafı da arkadaşlar bizden başka hiç kimse yok burada. Macera severler olduğumuz için tabii ki de devam edeceğiz yolumuza. Şöyle bir pencere var ama mağara diyor ki devam et dostum, bakalım ne çıkacak.
Evet. Her yer çamur.
Önünü görebiliyor musun?
O göremiyorum. Telefon da almadık yanımıza fener için. Ve tünelin ucu gözüktü. Bakalım nereye çıkacak? Bir delik daha verdi bize. Şelaleyi bulamadık tabii. Devam edelim. Nerede bu şelale? He?
Devam ediyor hala.
Evet, devam ediyor bebeğim. Yalnız arkadaşlar hakikaten çok ilginç ha. Bir delik daha verdi bize. Bakıyoruz burada mı şelaleler gözükecek. Vay, acayip yer. Tabii ekran burada biraz karanlık. Işık olmadığı için ya telefonları da aşağıda bıraktık, yoksa flashla alırdık. Yalnız abi burada nasıl yapılmış, nasıl edilmiş, nasıl bir delik, kim oyuyor bunu?
Ucundan şelale çıkmadı. <laughs>
Yol devam ediyor ama bir mağara daha varmış. Bakalım ne var ne yok. Şöyle bir mağara daha gözüküyor arkadaşlar. Fakat bayağı bir kısa bu. Bakalım tünel nerede? Ama hatun bak, burası yol olarak da kısa gözüküyor. Işık direkt gözüküyor. Macera dolu Sakarya. İşte bakın arkadaşlar, hayata da böyle bir sürprizi var. Bir yerden hayal kırıklığı yaratıyor. Fakat diğer yerden umut, güzellik ve hiç tahmin etmeyeceğin derecede enteresan deneyimler de sunabiliyor. Zeliha aman dikkat et hatun. Şimdi gidiyor kontrol etmeye yol var mı daha fazla. Çünkü yol burada bitti gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama böyle olmamalı. Devam ediyor. Tamam, yolculuk devam ediyormuş. Güzel haber millet. Abi baksanıza ya, çok enteresan ya. Umarım bu yolun sonunda da müthiş bir şelaleyle noktalarız diye tahmin ediyorum. Tabi aşağısı uçurum arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Gitti mi? Takla. Haşırttı Blackboard. Dönüyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Kaymak da tehlikeli tabii. Ya o kadar kaygan değil. Yani insanlar tabii uyardı sağ olsunlar iyi niyetlerinden dolayı. Ama öyle aman aman da kaygan değil arkadaşlar. Yaz aylarında falan gelirseniz daha iyi olabilir diye düşünüyoruz. İşte sadece yılan, akrep falan olursa.
Şöyle dalların arasından geçiyoruz. Sese daha çok yaklaştık arkadaşlar bu arada. Gürültü iyice gelmeye başladı. Yani şu yolu yürümek bile başlı başına ayrı bir keyifti. İyi ki gelmişiz, iyi ki sormuşuz, iyi ki gelmekte inat etmişiz arkadaşlar. İşte bazı zamanlarda inat etmek iyi bir şey de olabiliyormuş. Evet, şöyle bir manzara açıldı ufaktan ama çok net gözükmese de. Şöyle göstereyim. Çok net gözükmüyor. Dalların arasına yine dere akıyor. Devam ediyoruz yolumuza. Amanın şöyle bir yol geliyor. Acayip. Hakikaten acayip bir yol. Bakalım nasıl geçeceğiz buradan. Abi bu ne ya? Yüzüklerin Efendisi filmindeki Gondor'a giriyoruz sanki anasını satayım. <laughs> Bu arada az önce kaygan değil demiştim ya arkadaşlar. Sanki inadına yer daha fazla kayganlaşmaya başladı. Yani gidiyor da gidiyor yol. Şelaleler dedik. Vallahi Kocaeli'nden çıkacağız gibi gözüküyor. Hayda, yol kapalı, ağaç düşmüş. Hatun dikkat et hatun. Dur bastırayım şu ağacı. Uh, zor bela geçtik valla. Defne ağacı resmen ayağımıza sarılmış gibi oldu böyle. Bir de dikenler de vardı sağda solda. Ülen aşağısı da uçarım. Hakikaten adrenalin dolu bir gün ya. Şaka bir yana hakikaten yoruldum ama arkadaşlar. Şuraya bak abi, iki de bir eğil kalk eğil kalk eğil kalk. Hop şuradan da geçelim mi? Galiba bu önümüzde bir şelale var. Bakalım doğru mu? Heyecanlandım lan. Hoba bak abi manzaraya bak. Ve dünyadan bildiriyoruz da efsane anlardan biri. Şöyle şelalenin geçtiği yerin altından hakikaten inanılmaz bir deneyim. Mağara devam ediyor. Az buçuk daha gidelim arkadaşlar çünkü bir de bu yolun geri dönüşü var. Harbiden yorulduk ama. Yol devam ediyor arkadaşlar ama iki büklümde olduk. Şöyle bir manzara vereyim. Yol daha devam ediyor arkadaşlar ama biz daha gitmeyeceğiz. Şelale gözükmüyor. Herhalde bayağı bir uzak. Bir de bunun dönüş yolu var.
Evet.
Karanlığa kalmamamız gerekiyor. Karanlığa kalırsak problem olur. O zaman bir başka sefere belki gelir bu yolculuğumuzu tamamlarız.
Aynen. <laughs>
Ama iyi bir deneyim oldu. Merak da ediyoruz ya burada hakikaten devamında nasıl bir şelale var diye. Hani bu merakla kalacağız artık. Neyse yapacak bir şey yok o zaman. Dünyadan bildiriyoruz'un bir bölüm daha sonuna geldik.
Başka bir bölümde görüşmek üzere.
Sevgiler, hoşça kalın.